Herkese merhabalar. Global Vizyon Yurtdışı Dil Eğitimi Danışmanlığı'ndan Eda ben. Bugün yanımda Cem Bey var. Georgian @ ILAC Türkiye temsilcimiz kendisi. Bugün tüm sorularımızı beraber cevaplamış olacağız. Önce sizi tanıyalım Cem Bey. Ne zaman geldiniz? Ne zamandır Toronto'dasınız?
Çok teşekkürler Eda Hanım, beni bugün burada ağırladığınız için. Ben Cem Esen, Georgian @ ILAC'ta satış ve pazarlama müdürü olaraktan hem Türkiye marketine hem Avrupa marketine ve Rusya marketine bakıyorum. Bugün burada sizlere Georgian @ ILAC konusunda güzel bir söyleşi yapacağız Eda Hanım'la.
Cem Bey bizi bu noktada çok iyi aydınlatacaktır. Çünkü tüm öğrencilerimiz için tüm sorunlarımızda bize çok hızlı ve net bir şekilde geri dönüş sağlıyor.
Teşekkürler. Ben de eski bir öğrenci olarak, yani eski bir ILAC öğrencisi olarak dil okuluna başladığım zaman ILAC'a gitmiştim. Bundan 10 yıl önce 2010 senesinde. Böylelikle aslında öğrencilerimin gittiği her stepten ya da ben daha önceden geçmiş olduğum için onlara kendi kişisel bilgilerimden, deneyimlerimden yaşadığım Kanada'dakini hep öğrencilerime aktarmaya çalışıyorum. Kendimi onların yerine koyup o şekilde yardımcı olarak onların böyle gelecekteki hayallerine ulaşması için elimden geleni hep yapıyorum.
Öğrenciler zaten bu noktada hep deneyimden, yaşamış birinden duymaktan çok istiyorlar. Çoğu öğrencimiz bize hep şey söyler. Orada olan biriyle görüşebilir miyiz acaba diye ki hani bu noktada size yönlendirdiğimiz öğrencilerimiz de oluyor. O zaman hani şey diyelim, neden Georgian @ ILAC? Neden ILAC? Bunu konuşalım. Georgian bu işin neresinde, ILAC bu işin neresinde? Bu mantığı öğrencilerimize hani açıklamış olursak çok net olmuş olur.
Neden Georgian @ ILAC? Çünkü Georgian @ ILAC lokasyon olarak şehrin tam göbeğinde. Kendime örnek alarak verirsek ben mesela şehir merkezinde bir okula gitmek için can atıyordum ve o şekilde zaten hani ilerledim. Lokasyon olarak zaten şehrin en göbeğindeyiz. Hani herhalde bu kadar downtown olamaz. Öğrenciler ILAC servislerinden yararlanıyor ve kampüslerimiz falan yapılırken son teknoloji nelerse o şekilde implement edilip her şeyden yararlanabiliyor öğrenciler. Onun haricinde ILAC servisiyle karşılaşıyorlar tabii ki. ILAC biliyorsunuz servisiyle ünlü ve hani bu şekilde isim yapmış bir okul. Mezun oldukları zaman çalışma izni de alabiliyorlar. Zaten devlet okulunda okumuş oluyorlar. Aslında ILAC orada ev sahibi. Nasıl öğrenciler Georgian'ın ana kampüsünde ders alıyorlarsa, o hocalardan ders alıyorsa aynı şekilde Georgian College hocaları tarafından ders alıp mezun oldukları zaman da zaten Georgian College sertifikası almış olacaklar.
Bizim burada aslında aldığımız en çok sorulardan birkaç tanesi de şu: ILAC özel college mı, Georgian College sorusu oluyor. Biz her zaman tabii ki bunları öğrencilerimize açıklıyoruz ama devlet college'ının sağladığı tüm hakları bize sağlıyor mu Georgian @ ILAC?
Evet, çünkü öğrenciler Georgian College'da okumuş oluyorlar. Başvuruları yaparken nasıl Georgian College'ın ana kampüsüne başvuru yaparlarken sadece bu farklı bir kampüse başvuru yapmış oluyorlar. O da Toronto kampüsü. ILAC olarak sadece ev sahipliği yapmış oluyoruz. Bu ne demek oluyor? Öğrenciler mezun oldukları zaman Georgian College'dan mezun oldukları için de bu da bir özel okul değil, devlet okulu. Öğrenciler Post Graduation Work Permit alabiliyorlar mezun oldukları zaman. Böylelikle zaten çalışma izni alabiliyorlar. Bir yıllık bir program bitirdikleri zaman bir yıl çalışma izni alabiliyorlar. 2 yıllık bir program bitirdikleri zaman da 3 yıla kadar mezun olduktan sonra çalışma alabiliyorlar. Bu da onlar için zaten güzel bir avantaj olmuş oluyor.
Büyük bir avantaj kesinlikle. Peki kimler Georgian @ ILAC'a katılabilir? Burada tabii ki bölümlerimiz var. Birazdan bunları da Konuşacağız ama genel şartlarımız nedir?
Diploma programlarımız ve postgrad programlarımız mevcut okulumuzda. Diploma programlarımız ön lisans olarak geçiyor zaten. Bunlar da öğrencilerin başvuru sırasında lise mezunu olmuş olması gerekiyor. Postgrad programlarında da öğrencilerimizin 4 yıllık lisans eğitimini bitirmiş olmaları gerekiyor ki bu programlara katılabilsinler.
Peki bizim postgrad programlarımız nelerdir? Bir de onlardan bahsedelim.
Postgrad programlar olarak 2 yıllık Global Business Management programımız var. Bu bir nebze MBA programı gibi düşünebilirsiniz, üniversitede verilen programlardan bir tanesi. Öğrenciler genel olarak business dersleri almış oluyorlar zaten. Bu program için öğrencinin üniversite mezunu olmuş olması yeterli. Global Business Management programımız gibi bir de Business Management programımız var. Bu da yine bir yıllık, yine bu da çok benzer bir program. Öğrenciler böyle MBA gibi yapmak isterlerse ve 1+1 yapmak isterlerse Business Management programını da düşünebilirler. Onun haricinde proje yönetimi var. Project Management olarak bir programımız var. Bu da yine proje yönetimi çok da popüler aslında. Programımızda yine bir yıllık olarak öğrencilerimize sunuyoruz. Her dönem öğrencilerimizi alıyoruz bu arada. Eylül, Ocak ve Mayıs şeklinde. Marketing Management programımız var. Marketing Management programımızda genelde öğrenciler dijital anlamda bir şeyler yapmak istiyor diye belirtiyorlar. Mutlaka bu programın içeriğini görmelerini tavsiye ederim. Grafik design gibi dersler falan da alıyorlar. Zaten eski Marketing Management artık öğretilmiyor.
Yani artık daha globalleşti, daha gelişti, standart eğitimler almıyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet, doğru.
Çünkü her şey gelişiyor. Neden programın içerikleri değişmesin? Çünkü benim bildiğim kadarıyla da college mantığında Kanada'da ders içerikleri ihtiyaca göre değişebiliyor. Doğru mudur?
Evet. Şöyle, college'larda işverenler okula gidip benim böyle bir profilde öğrenciye ihtiyacım var deyip bunları bunları bilmiş olması gerekiyor deyip college'larda ona göre ders içerikleri hazırlayıp öğrenciler için programlar hazırlıyorlar. Daha sonrasında mezun oldukları zaman da direkt işleri de hazır olmuş oluyor zaten. Marketing Management'ta dediğim gibi o eski stilden artık kurtulmuş ya da o eski stilde alakası olmayıp daha günümüzde ne yapılıyorsa sosyal medya üzerinden ya da sosyal platformlarda öğrencilere eğitim sunmuş oluyor zaten. Bunun haricinde bir programımız olarak da Human Resources Management programımız var. Bu da co-op'lu bir programımız. Genelde öğrenciler çok co-op'a da takılabiliyor. Çünkü mezun oldukları zaman eğer co-op'ta ya da daha doğrusu okurken öğrenciler co-op'ta iyi bir performans gösterebiliyorlarsa daha sonrasında kalma fırsatları oluyor. O yüzden bu program da güzel bir program. Özellikle bu pandemi döneminde çok revaçta olan programlardan bir tanesiydi Kanada'da.
İş alanı birazcık daha geniş aslında baktığımızda ve insan kaynakları alanı da Kanada'dan ciddi istihdam sağlayan alanlardan biri bildiğim kadarıyla.
Evet. Doğru. Özellikle bu pandemi döneminde çok fazla insan kaynaklarına ihtiyaç duyuldu zaten Kanada'da. Mesela insanlar evden çalışmaya başladı. Bu duruma yeni yeni herkes adapte olmak zorunda kaldı. İster istemez de insan kaynaklarına duyulan ihtiyaç çok fazla oldu Kanada genelinde.
Peki diploma programlarımız neler? Diploma programlarına katılma şartları neler? Biraz da onlardan bahsedelim.
Tabii ki. Öğrencilerin diploma programlarına katılması için gereken en büyük şart liseden mezun olmuş olmaları gerekiyor. Programlarımız olarak da zaten business bölümü var. Diploma bölümü olarak yani 2 yıllık. Onun haricinde IT bölümleri var. Gerçekten çok talep alıyoruz zaten Türkiye'den gelen öğrencilere. IT'ye olan zaten istek ister istemez artmaya başladı. Revaçta olan bölümlerimizden bir tanesi de Computer Programming bölümü. Bu bölüm içinde de yine liseden mezun olmuş olması. Zaten çok matematik ağırlıklı bir bölüm olduğu için de öğrencinin lisede matematik notunun iyi olması da hani aranan özelliklerden bir tanesi.
Onun haricinde bir bölümümüz daha yeni açıldı. O da Eylül 2022 itibariyle öğrencilerimize sunuyor olacağız Georgian at ILAC'ta. O da Computer Systems Technician Networking bölümü. O da yine 2 yıllık bir bölüm. Bu iki bölümde de bu arada co-op seçeneği de var zaten. Öğrenciler 4 sömestr eğitim alıp bir sömestrde co-op yapacaklar. O yüzden gerçekten çok avantajlı, güzel. Ki zaten sadece Toronto'da değil aslında. Kanada genelinde IT'ye olan gerçekten büyük bir ilgi var. Çok fazla küçük de olsa startup, yani yeni başlangıç yapmış firmalar da zaten çok fazla. İster istemez öğrenciler oraya geldiği zaman, hatta bazılarının böyle hafif bilgisi olsa işi bulma potansiyelleri oluyor zaten öğrencilerimizin. Bu şekilde bu programların mezun olduktan sonra herhangi bir firmada IT üzerine rahat rahat iş bulma potansiyelleri olacaktır.
Peki bu programlarda yasal çalışma izinleri var öğrencilerimiz haftalık 20 saat olarak.
Tabii ki.
Bu süreç içerisinde bu işlerde çalışabilirler mi?
Tabii ki öğrenciler zaten okurken dediğiniz gibi 20 saatlik çalışma hakları var zaten. Bunları mutlaka kullanmalarını tavsiye ediyorum. Hem yavaş yavaş kendilerini Kanada'ya adapte etmiş olurlar. Hem de bir yandan da kendilerini IT bölümlerinde iyi paralar da alabiliyor öğrenciler zaten çalıştıkları yerden. Ama zaten junior olarak başlayacakları için kendileri için de cep harçlıklarını çıkartmış olurlar okurken.
Kesinlikle, çünkü hani bu noktada birçok soru alıyoruz. Ben evet eğitim alırken 20 saat çalışacağım ama orada en azından yaşam maliyetlerimi çıkartabilir miyim? Ki siz de bunu sormadan söylemiş oldunuz. Şimdi en çok merak edilen kurlardan <laughs> kaynaklı olarak da programların fiyatları oluyor. Burada biz Georgian @ ILAC olarak ne sunuyoruz öğrencilere?
Şöyle, devlet okullarının zaten yıllık ortalama ücretleri Kanada genelinde, özellikle Ontario bölgesinde 16 ile 18 bin Kanada doları civarında yıllık eğitim ücretleri şekil alıyor zaten okuldan okula, bölümden bölüme. Yine hani gidecekleri programa göre Georgian at ILAC'ta da fiyatlarımız o şekilde. Genelde postgradların programları hani 17 bin Kanada doları civarında düşünebilirsiniz. Diploma programları da yine o şekilde 16-17 bin civarı arasında yıllık eğitim ücretleri değişiyor. Tabii bu ücretler Eylül 2022 için bahsediyorum. Genel olarak zaten Kanada'da her dönem %3 ile %5 arasında biraz artırmalar olabiliyor, artış gösterebiliyor.
Artış gösteriyor. Peki programların fiyat detaylarını burslarımızla birlikte verirsek çok daha güzel olacaktır.
Promosyon olarak güzel haberlerimiz var tabii ki öğrencilerimiz için. Yıllık programlarda eğer öğrencinin Georgian at ILAC başvurusu yapıldıysa 31 Mart 2022 tarihine kadar, çok önemli 31 Mart 2022, o zaman öğrenciler bir yıllık programlarda 5000 dolarlık burs alma imkanları oluyor. 2 yıllık bölümlerde de 10.000 dolar burs alma fırsatları var öğrencilerimizin. Bunun için de 31 Mart 2022'ye kadar başvurusunu yapmış olması gerekiyor. Bu başvurular için de öğrencilerin Mayıs 2022, Eylül 2022 ve Ocak 2023 başlangıçlı tarihlerde okulumuza Georgian at ILAC'a başlaması gerekiyor.
31 Ocak'a kadar geçerliydi bu promosyon ve hani gelişinizle birlikte bunu bize duyurmuş oldunuz. Biz hani bu noktada sevinçliyiz.
Şöyle, hatta ben normalde aslında 31 Ocak'ta son bulacaktı bu kampanyamız. Ama ben Kanada'dan Türkiye'ye gelirken İndikten sonra haberim oldu. Öyle bir haber verildi. Zaten hani gerçekten çok sevindim öğrencilerimiz adına. 31 Mart'a kadar yapılan başvurularda özellikle Eylül 2022, Ocak 2023 başvuruları için geçerli. Mayıs'ta yine aynı şekilde Mayıs 2022. Yani öğrenciler mutlaka bu promosyondan yararlansınlar.
Çünkü normalde devlet college'larında böyle büyük burslar alabilmek çok mümkün değil açıkçası Kanada bandında. Doğru mudur?
Öyle, sadece başarı bursu alabiliyorlar kimi zaman. O da eğer diyelim ki döneme başladılar ve birinci dönem sonunda 4 üzerinden 3,5 ortalama gibi bir şeyler yapabilirlerse ya da bölümlerinde böyle birinci seviyede ama 3,5'ün üzerinde olması gerekiyor. O zaman belki 1000 dolar kadar falan burs alma imkanları olabiliyor. Gerçekten bu onlara sunulmuş güzel bir fırsat. Okulların fiyatlarını, yıllık fiyatları 17.000 18.000 bandından 12-13.000 bandına düşürmüş olacaklar. Neredeyse yaşam masraflarını bir dönemlik.
Çıkarmış gibi olabilirler aslına baktığımızda.
Evet.
Peki biz bu 12.000, 13.000 dolarları bir anda mı veriyoruz okula? Nasıl ödemeler yapıyoruz? Yani ödeme planımız bizim nasıl oluyor?
Öğrenciler ödemeleri yaparken dönem dönem ödemeleri gerekiyor. Diyelim ki dönemin ücreti 8.000 ya da 9.000 civarındaysa öğrenciye ilk dönem 2500 dolar zaten burs vermiş olacağız. Geri kalan kısmını ödemesi gerekecek. İkinci döneme başlamadan da yine 2500 dolar zaten burs almış olacak.
Geri kalan.
Dönem dönem çünkü burslar veriliyor 2500-2500 şeklinde Kanada doları. Sonrasında da öğrenci geriye kalan ücretinin tamamını döneme başlamadan yatırmış olması gerekiyor.
Öğrencilerimiz okuldan bir kabul alabilmek için herhangi bir ödeme yapıyorlar.
Öğrencilerin depozito ücretini ödemesi gerekiyor. Bu da 2500 Kanada doları zaten. Kabulünü almadan önce okuldan pre-admit letter yollanıyor. Yani programa kabul olunanın alacağına dair bir mektup yollanıyor. Burada da 2500 dolar depozito ücretini yatırması gerekiyor. Bu 2500 dolar ücret zaten öğrencinin aslında okul ücretinin içerisinde olarak kullanılacağı bir ücret oluyor.
Yani zaten 2500 Kanada dolarımızı ödemiş oluyoruz. Akabinde vizemiz onaylandı, gideceğiz. İlk dönemimizin ödemesini yaparken 2500 Kanada doları da bursumuzu alıyoruz ve akabinde geri kalan fee'yi ödemiş oluyoruz aslında.
Evet, doğru. Yani şöyle aslında örnek verilirse diyelim ki ilk dönem ücreti 8.000 dolarsa öğrenci 2500 dolar zaten depozito ücretini ödemişti. 2500 dolar da burs olarak gelmiş olacak. Aslında 5000 dolarını ödemiş oluyor öğrenci. Sonrasında geri kalan kısmını okula başlamadan bir ay öncesinde yapmış olması gerekiyor. 3000 doları da örnek veriyorum 8000 ise program, geri kalanını da ödemesi gerekecek.
Peki her şey güzel, eğitimimizi aldık, tamamladı öğrencilerimiz. Akabinde mezun olduktan sonra neler yapıyorlar? Çünkü evet, birçok öğrencimiz şu anda orada eğitim alıyor ama en çok, en sık aldığımız sorulardan birkaçı da orada neler yapıyorlar, nerelerde çalışıyorlar, ne kadar para kazanıyorlar?
Öğrenciler programdan mezun olduktan sonra çalışma iznine başvurabiliyorlar. Çalışma izni aldıktan sonra da zaten hemen çalışmaya başlayabiliyorlar. Ontario bölgesinde şu an için minimum wage 14 dolar 25 cent zaten. Bu şekilde minimum wage'den başlayabilirler. Belki junior oldukları zaman tabii ki bu kadar az almıyorlar, bu minimum wage zaten. Bulacakları iş olanakları itibariyle çok daha fazla yüksek meblağda para yapma fırsatları oluyor tabii ki.
Peki hani okulda CV hazırlamaları için, iş bulmaları için destek sağlayan birimler var mı? Burada işler nasıl yürür?
Tabii ki kariyer departmanımız var zaten okulumuzda. Öğrenciler için özgeçmiş hazırlama ya da işte görüşmeye girdiğiniz zaman nasıl ne yapmanız gerektiği konusunda yardımcı oluruz tabii ki öğrencilerimize.
Öğrencilerimizin programlara katılabilmesi için dil seviyelerinin ne olması gerekiyor?
Öğrencinin diploma programları için alması gereken skor IELTS'ten 6 ya da Duolingo falan da almak istiyorlarsa minimum 105 bandı olması gerekiyor. ILAC'ta dil eğitimi alarak da geçiş yapabiliyorlar. Pathway programında Pathway 3.2'yi bitirdikleri zaman da direkt geçiş yapma hakları sahip. Postgrad programlarında ise IELTS'ten 6.5 isteniyor zaten. Duolingo'dan da 125 olması gerekiyor bu skorun. Yine burada da ILAC'tan geçiş yapacaklarsa öğrencilerin Pathway'de 3.2'yi başarılı bir şekilde bitirmiş olmaları gerekiyor.
Detaylı tüm sorularınız için tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi doğrudan ve detaylıca bilgilendirdiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Çok güzel ve faydalı oldu. Umuyorum ki çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Bu noktada sormak istediğiniz tüm soruları bize iletebilirsiniz. Cem Bey'le interaktif bir ortamda görüşme sağlayabiliriz. Her zaman desteklerini zaten sağlıyor bizlere. Cem Bey, siz de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizin misafirperverliğiniz için. Kanada'da görüşmek üzere.
Hoşçakalın.